Merhaba, ben Doktor Alper. Ebeveyn olmak, sevgi dolu bir yolculuk olduğu kadar karmaşık da bir sorumluluk taşır. Çocuklarınız için en iyisini yapma arzusu her gün yeni kaygılar ve soru işaretleriyle karşınıza çıkar. Bu seride ebeveynlik kaygılarınızı anlamanıza ve bu zorlu roller arasında bir denge kurmanıza yardımcı olacak konuları ele alacağız. Bu ilk videoda Ayşe adında bir annenin hikayesi üzerinden ebeveynlik kaygılarını bir giriş yapacağız. Ayşe iki çocuk annesi olarak günlük hayatında sıklıkla yetersizlik hisleriyle mücadele ediyor. Onun hikayesini dinlerken ebeveynlik kaygılarının kaynaklarını anlamaya ve bu hislerin nasıl yönetilebileceğine dair bir çerçeve sunmaya çalışacağız. Ayşe'nin şikayetleri, Ayşe otuz altı yaşında çalışan bir anne. Çocukları Ahmet dokuz yaşında ve Elif beş yaşında. Onun hayatının merkezinde yer alıyorlar. Her annenin olduğu gibi. Ayşe'nin bize başvurma sebebi ise anneliğimi sürekli sorguluyorum. Çocuklarıma yetemiyor muyum? Daha fazlasını yapmam mı gerek gibi sorularla zihninin dolu olmasıydı. Ayşe'nin ifadesine göre büyük oğlu Ahmet, küçük kardeşi Elif doğduktan sonra içine kapanmış ve annesinden uzaklaşmıştı. Elif ise daha hareketli ve talepkar bir çocuktu. İki kardeş arasında sık yaşanan tartışmalar Ayşe'nin kendisini yetersiz hissetmesine neden oluyordu. Özellikle çocukların kavga ettiği durumlarda ne yapacağını bilememek onu duygusal olarak tüketmişti. Bazen sesimi yükseltiyorum ve bu beni çok suçlu hissettiriyor diye anlatıyordu Ayşe. Çocuklar arasında denge kurmaya çalışırken birini ihmal ediyor olabileceği korkusuyla daha fazla bunu abartılı yaşıyordu. Ve kendi ebeveynlerinden gördüğü bazı davranışların tekrarladığını fark ettiğinde bu durumu düzeltmek için ne yapması gerektiğini kestiremiyordu. Bu noktada benim düşüncelerim, kaygının kaynağı ve ilk adımlar konusunda Ayşe'nin yaşadığı durum modern ebeveynlikte sıkça karşılaştığımız bir problem. Günümüzde ebeveynler yalnızca çocuklarının fiziksel ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayıp aynı zamanda onların duygusal gelişimini de kusursuz bir şekilde desteklemeleri gerektiği gibi bir baskı altındalar. Ve bu baskı hem toplumun genel beklentileriyle uyumlu hem de sosyal medyanın yarattığı ideal ebeveynlik algısından kaynaklanıyor. Ayşe'nin durumunda özellikle dikkat çeken nokta mükemmel anne olma arzusu ile geçmişteki ebeveynlik deneyimlerinin çakışmasıydı. Kendi çocukluğunda duygusal ihtiyaçlarının yeterince karşılanmadığını düşündüğünü ifade ediyordu.
Bu nedenle çocuklarına her şeyin en iyisini verme çabası bir noktada kendi tükenmişliğine yol açıyordu. Ayşe'ye ebeveynliğinin bir öğrenme süreci olduğunu ve mükemmel olmanın mümkün olmadığını defalarca vurguladım. Bunun yerine yeterince iyi ebeveynlik kavramına odaklanmamız gerektiğini hep söyledim. Bu kavram çocuğun temel ihtiyaçlarını karşılayan ancak aynı zamanda ebeveynin insani zayıflıklarını da kabul eden bir yaklaşımı içeriyor. İlk seanslarımızda Ayşe'ye çocuklarının çatışmalarını yönetirken duygusal tepki vermekten kaçınması gerektiğini anlattım. Bunun yerine tarafsız bir gözlemci gibi davranarak sorunları çözmeye çalışmasının hem kendisi hem de çocukları için daha sağlıklı bir yol olduğunu belirttim. Ayrıca suçluluk duygusuyla başa çıkabilmesi için bazı küçük farkındalık egzersizleri önerdim. Bu ilk ilerlemenin ardından, bu ilk seanslardan sonraki haftalarda Ayşe bazı değişiklikler yapmaya çalıştı. Çocukları kavga ettiklerinde eskisi gibi hemen müdahale etmek yerine bir süre durup durumu gözlemledi. Bu hem onun kaygısını azalttı hem de çocukların kendi aralarında çözüm üretmeye başlamasını sağladı. Bunun yanında Ahmet'le birebir zaman geçirmeye başladı. Bu Ahmet'in annesine olan mesafesini biraz da olsun azalttı. Elif'le ise aşırı bağımlılık hissi oluşturmadan oynayabileceği rutinler oluşturmaya çalıştı. Ayşe'nin çabaları ebeveynlik rolünü yeniden tanımlaması için önemli bir adım oldu. Ayşe'ye geçmişteki duygusal deneyimlerinin şu anki ebeveynlik kaygıları üzerindeki etkisini fark etmesi için bazı sorular yönelttim. Kendi ebeveynlerinin, özellikle annesinin onun duygusal ihtiyaçlarına nasıl yaklaştığını hatırlamasını istedim. Bu hatırlama süreci Ayşe'nin çocuklarına karşı geliştirdiği aşırı korumacı davranışları daha iyi anlamasına yardımcı oldu. Sonuç olarak Ayşe'nin hikayesi ebeveynlik kaygılarının ne kadar karmaşık bir yapı taşıdığını gösteriyor. Ancak aynı zamanda bu kaygılarla baş etmenin ve ebeveynliğe daha dengeli bir yaklaşım geliştirmenin de mümkün olduğunu ispat ediyor aslında. Bu serinin sonraki bölümlerinde çocuklar arasındaki kıskançlık, ebeveynin kendine vakit ayırma sorumluluğu ve duygusal dengeyi sağlama gibi konuları ele alacağız. Ayşe'nin hikayesinden yola çıkarak ebeveynlik yolculuğunda karşılaşabileceğiniz farklı zorluklara dair öneriler sunacağız. Ebeveynlikte her adım bir öğrenme fırsatıdır. Bu süreçte kendinizi yargılamadan gelişime açık bir tutum sergilemek en büyük destekçiniz olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.